İlahileri söyleyen Andre Brunson, beni vaftiz eden, bana hayır dua veren, beni kutsayan ve beni hizmete gönderen pastördür. Ve ben kendisini çok seviyorum ve ona e, binlerce kez insanın önünde teşekkür ediyorum. Bana bir el koydu. Bana öyle bir el koydu ki insanın eli onun eliydi. Çünkü onun el koyduktan itibaren bende artık ne geri dönüş oldu, ne pişmanlık oldu, ne korku oldu, ne endişe oldu, ne kaygı oldu. Hiçbir şey olmadı. O yüzden de çok güçlü hissettim kendimi. O beni kilisenin ortasına getirip herkese elini uzatın üzerine dediği günü hiç unutmuyorum. O yüzden de önce kendisi elini koydu, karısıyla birlikte ve sonra bütün insanlar ellerini uzattılar. Ve işte o gün benim için bir dönüş noktasıydı. Ve o, o gün hizmete çıktım ben. İşte ben o zaman hizmete çıktığımda inanın, emin olun ki hiçbir korkum, endişem, kaygım olmadı. Ve kendimi çok güçlü hissettim. Rabbin gücü sanki bendeydi. Ve o yüzden o gün kendimi gerçekten çok değişmiş hissettim. Her şey benim hayatımdan bir anda çıkıp gitti. Andre Brunson'un kilisesine gidip de ben ruhlanmadım orada diyen insan, ben inanıyorum ki o insan şeytandan kendini kurtaramamış. O yüzden. Çünkü o kilisede gerçekten kutsal ruhun ışığı vardı. O kilisede mukaddes ruh vardı ve o kilisede insanlar çok ruhlanıyorlardı. Ve bakın bu ilahileri şu an onun sesinden dinliyorsunuz. O söylüyor. Ve o zamanlara ait zaman olan ilahiler. Ve ben kendisini, ailesini ve onunla birlikte olan herkesi hayır dualandırıp bereketleyip kutsuyorum. Bu zamana kadar bana çok defalarca sordular. Hep dediler ki sana kim hayır dua verdi? Seni kim hizmete gönderdi? Ben hiçbir zaman söylememiştim. Söylemememin bir nedeni vardır. Her şeyin bir nedeni vardır. Tanrı bunu isteseydi söylerdim. Ama artık Tanrı diyor ki söyle. Bunu artık söyle diyor. Ve artık söylüyorum. Gönül rahatlığıyla söylüyorum. Ben Andre Brunson'un insanlar tarafından ondan kaçıldığında, Andre Brunson'un fotoğraflarını silen, Andre Brunson'un telefonlarından telefonunu silen ve onunla birlikte olan bütün videolarını silen insanlar, evet anlıyorum onların endişelerini de. Çünkü Andre Brunson gibi Tanrı adamına terörist dediler. Teröristlikle suçladılar. O yüzden de insanlar korktu. Haklıdırlar. Evet, korkabilirler. Ben o zamanlar bile o zamanlar bile Andre ile olan fotoğraflarımı yayınlıyordum. O zaman bile Andre ile olan videolarımı yayınlıyordum. O zaman bile Andre Brunson'un benim pastörüm olduğunu söylüyordum. Ve o zamandan beri ona dua ediyorum. Hala dua ediyorum. Ve hala diyorum ki Andre Brunson iyi bir adamdır. O tam bir Tanrı adamıdır. Tanrı onu Türkiye'ye hizmet etmek için gönderdi. Birçok insanın imana gelmesine sebep oldu. Birçok insana e, vaftiz etti ve birçok insanı hizmete gönderdi. Ve yine Tanrı onu kendi eliyle oradan çıkarttı, aldı. O yüzden de Andre Brunson gibi adamlar çok fazla olmuyor. Onların kıymetini bilelim ve onlara sahip, Tanrı onlara mutlaka sahip çıkıyor. Ama biz de insan olarak onlara sahip çıkalım. Ve insan olarak onların yanında duralım. Ve ben Andre Brunson çok seviyorum. İyi ki benim pastörümdü. İyi ki vardı ve iyi ki bana elini verdi. İyi ki beni hizmete yolladı. İyi ki bana hayır dua verdi. İyi ki beni bereketledi, kutsadı. Çünkü bu şu anda onun eseri. Tabii ki İsa, her şeyin başı İsa'dır. Ama o İsa'dan aldığı güçle bunu yaptı ve bende de gerçekten etkisini göstermiş. Bugün korkmadan hizmet edebiliyorsam, bugün her şeyi göze alabiliyorsam, hapishaneye de girdim, tutuklandım da, saldırıya da uğradım, her şey oldu. Hala vazgeçmediysem, hala bunu yapabiliyorsam, burada Andre Brunson'un da payı vardır. O yüzden de ben kendisine yine herkesin önünde çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın, iyi ki benim pastörümsün. İyi ki benimle Tanrı seni karşılaştırmış. Ben çok mutluyum, çok mutlu oldum. Seni seviyorum Andre Brunson. Ve bir gün inanıyorum ve iman ediyorum ki seninle bu dünyada tekrar bir kez daha görüşeceğiz. Biliyorum İsa'nın yanında buluşacağız. Ama ben bu dünyada da seninle görüşeceğime inanıyorum. Ve buna iman ediyorum. Çünkü o kadar yüreğim bunu istiyor ki inanıyorum ki bizi karşı karşıya getirecek. Buna iman ediyorum. O yüzden de sana binlerce kez teşekkür ediyorum. Eğer bugün bu kilise kurulduysa, Gürcistan'ın merkezinde, Gürcistan'ın en güzel yerinde bu kilise kurulabildiyse ve yasal olarak Tanrı bu kiliseyi buraya kurdura, kurdurduysa bana, burada Andre Brunson'un çok büyük bir payı vardır. O nedenle de kendisine herkesin önünde binlerce kez teşekkür ediyorum. Andre, seni seviyorum. İyi ki varsın. Evet. Çok güzel ilahiler söylüyordum, biliyor musun? Hala da söylediğine inanıyorum, iman ediyorum. Çok güzel ilahiler söylüyorsun. Rab seni bereketlesin.